Toplumsaldan herkese merhaba. Bilinen insanların bilinmeyen yönlerini konuştuğumuz programa hepiniz hoş geldiniz. Ali Yerlikaya'yı nasıl bilirdiniz? Ali Yerlikaya 1968 tarihinde Konya'nın Selçuklu ilçesinde dünyaya gelmiştir. Memleketi Kadınhanı, Meydanlı köyüdür ve burada geçirdiği gençlik yılları onun karakterini ve değerlerini şekillendirmiştir. Eğitimine verdiği önemle bilinen Yerlikaya, 1989 yılında İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Kamu Yönetimi bölümünden başarıyla mezun olmuştur. Bu eğitim temeli onun kamu yönetimi ve devlet işleyişi konusundaki bilgi birikimini oluşturmuştur. Siyasi ve bürokratik kariyerine 1990 yılında İçişleri Bakanlığı kaymakam adayı olarak atanarak adım atan Ali Yerlikaya, Felahiye, Erzin, Darabucak, Hilvan ve Sarıkaya gibi farklı ilçelerde kaymakamlık görevlerini üstlenmiştir. Bu görevler sırasında kamu yönetimi, yerel yönetimler ve vatandaşların ihtiyaçları gibi önemli konularda saha deneyimi kazanmıştır. Aynı zamanda İçişleri Bakanlığı Hukuk Müşavirliği ve Sağlık Bakanlığı Personel Genel Müdürlüğü gibi farklı görevlerde de bulunarak kamu sektörünün çeşitli alanlarında bilgi ve beceri sahibi olmuştur. Ali Yerlikaya'nın kariyerinde öne çıkan bir diğer aşama valilik görevleridir. Sırasıyla 2007'de Şırnak, 2010'da Ağrı, 2012'de Tekirdağ, 2015'te Gaziantep ve son olarak 2018'de İstanbul Valiliği görevine atanmıştır. Bu süreçte farklı illerdeki yönetim deneyimleri ve liderlik yetenekleriyle dikkat çeken Yerlikaya, özellikle İstanbul gibi büyük ve karmaşık bir şehirde valilik yaparak büyük bir sorumluluğu üstlenmiştir. Yerlikaya'nın İstanbul Valiliği dönemi kentteki altyapı projeleri, güvenlik tedbirleri ve kentsel dönüşüm çalışmaları gibi pek çok farklı alanda etkin bir şekilde yönetildi. Ayrıca Yerlikaya 7 Mayıs 2019 tarihinde İstanbul seçimlerinin iptali sonucu İçişleri Bakanlığı tarafından görevlendirilerek İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na vekaleten getirildi. Bu süreç onun liderlik yeteneklerini ve kriz yönetimini, becerilerini açıkça ortaya koymuştur. Ali Yerlikaya'nın siyasi kariyerindeki en son durağı 2023 genel seçimlerinin ardından tekrar Cumhurbaşkanı seçilen Recep Tayyip Erdoğan tarafından kurulan kabinede İçişleri Bakanı olarak görevlendirilmesidir. Bu atama onun kamu yönetimi, liderlik ve bürokrasi alanındaki uzun soluklu kariyerinin zirvesi olarak görülebilir. Ali Yerlikaya'nın hayatı ve kariyeri kamu hizmetine olan bağlılığını ve ülkesine olan sorumluluğunu yansıtan bir örnek teşkil etmektedir. Eğitimine verdiği değer, bürokratik deneyimleri ve valilik görevleriyle kazandığı liderlik vasıfları onun siyasi arenada da başarılı bir şekilde görev yapabileceğini göstermiştir. Gelecekte de İçişleri Bakanı olarak ülkenin iç güvenliği ve kamu düzenini koruma gibi önemli sorumlulukları yerine getirme yolunda önemli bir role sahip olacağı beklenmektedir. Toplumsal'da bu bölüm Ali Yerlikaya'yı daha yakından tanıdık. Bir başka bölümde tekrar görüşmek üzere.